Konuşkan bir adam değildi Phileasfogg. Ondaki gizemli hali arttıran da bu gizem dolu sessizliğiydi. Ama hayatında esrarlı denecek bir yan yoktu. Şimdiye kadar belli bir yolculuk etmiş miydi? Belki de söyledikleri doğruydu, kim bilir. Çünkü hiç kimse dünyayı onun kadar iyi bilmiyordu. En ücra yerler hakkında dahi fikirleri olurdu. Bazen kulüpte yollarını kaybetmiş yolcular hakkında konuşulurdu. O zaman PhileasFogg bu konuşmalardaki hataları düzeltir, gerçek ihtimalleri gösterir, bu olaylar sonunda onun anlattığı gibi biterdi. PhileasFogg uzun süredir Londra'dan ayrılmamıştı. Kendisini daha eskiden tanıyanlar, evinden kulübe gelmek için her gün yürüdüğü yol hariç, onu başka yerde görmediklerini söylüyorlardı. PhileasFogg yalnız gazete okumak ve whist oynamakla vakit geçirmekteydi. Whist, konuşulmadan oynanan bir kağıt oyunu olduğundan onun yaratılışına uygundu. PhileasFogg evli değildi. Ayrıca akrabası ya da dostu da yoktu. Savile Row'daki evinde tek başına oturuyordu. Bir tek uşak evin bütün işlerini görebiliyordu. Çünkü PhileasFogg öğle ve akşam yemeklerini hep aynı saatlerde, kulübün aynı salonunda ve aynı masada yerdi. Günün yirmi dört saatinin on saatini evinde geçiriyor, bu süre içinde ya uyuyor ya da giyinerek tıraş oluyordu. Savile Row'daki evi lüks olmamakla beraber çok rahat bir yerdi. Ev sahibinin alışkanlıkları hiç değişmediği için evin hizmeti pek o kadar ağır değildi. Fakat PhileasFogg çalıştırdığı bir tek uşağın yine de her işi tam zamanında ve çok düzgün yapmasını isterdi. Tam o gün, yani iki Ekim tarihinde PhileasFogg, uşağı James Forster'ın işine son vermişti. Uşağın suçu çok büyüktü. Efendisinin tıraş suyu seksen altı derece olacakken seksen derece su getirmişti. Çok titiz olan efendisi de bu durum karşısında uşağına yol vermişti. Şimdi James Forster yerine gelecek olan öteki uşağı bekliyordu. Yeni uşağın saat on bir ile on bir buçuk arasında gelmesi gerekiyordu. PhileasFogg bir koltuğa kurulmuş, iki ayağını hazır ol vaziyetinde bir asker gibi birbirine yaklaştırmıştı. Vücudu dimdikti. Gözlerini saate dikmişti. Saat tam on bir buçuktu. Bay Fogg'un her günkü gibi evden çıkıp Reform Kulübe gitmesi gerekiyordu. Tam o sırada Phileas Fogg'un oturmakta olduğu küçük salonun kapısı vuruldu. İşine son verilmiş uşak James Forster göründü. "Yeni uşak geldi efendim," dedi.
Onun peşi sırada içeriye otuz yaşlarında bir delikanlı girerek selam verdi. Phileasfogg, "Sen Fransızsın ama adın John, öyle mi?" diye sordu. Yeni uşak, "Asıl adım Jean'dir," dedi. "Fakat tanıdıklarım hep bana Passepartout Jean derler. Övünmek gibi olmasın ama tuttuğum her işin üstesinden gelirim de ondan. Herkes beni dürüst bir insan olarak tanır. Yalnız doğruyu söylemek gerekirse şarkıcılık, canbazlık ve jimnastik hocalığına kadar her işi yaptım. Şimdi ise maksadım sakin bir hayat sürmek. Passepartout adını unutmak." PhileasFogg, "Passepartout fena isim değil," dedi. "Seni bana tavsiye eden dostlarım hakkında iyi şeyler söylediler. Ne işi yapacağını biliyorsun değil mi?" "Evet efendim." "Peki saatin kaç?" Passepartout cebinden gümüş bir saat çıkarıp bakarak, "On biri yirmi geçiyor efendim," dedi. "Evet ama saatin tam dört dakika geri. Neyse, farkın ne kadar olduğunu anladık ya, o da yeter. Şu halde iki Ekim bin sekiz yüz yetmiş iki Çarşamba günü sabah saat on bir yirmi dörtten itibaren benim hizmetimdesin." PhileasFogg sonra şapkasını alarak dışarıya çıktı. Passepartout sokak kapısının açılıp kapandığını işitti. Yeni efendisi dışarıya çıkıyordu. Kapı ikinci kez açılıp kapandı. Şimdi de kendisinden önce bu evde uşaklık eden James Forster sokağa çıkmıştı. Passepartout böylece Savile Row'daki evde yalnız kaldı. Passepartout yeni efendisini incelemek imkanını da bulmuştu. Bay Fogg, kırk yaşlarında kadar olmalıydı. Asil ve güzel bir yüzü vardı. Biraz şişmancaydı ama bu ona yakışıyordu. Tam bir İngiliz centilmeniydi. Bay Fogg sakin ve soğukkanlıydı. Kronometre gibi dakik ve hassas bir adamdı. Passepartout'a gelince o arsız, yüzsüz, utanmaz bir adam değildi. İyi bir insandı, sevimli bir yüzü vardı. Yumuşak başlıydı. Herkese yardıma hazırdı. Koyu kumral saçları daima biraz dağınıktı. İçi dışı bir, samimi bir çocuktu. Acaba Passepartout, efendisinin aradığı cinste, her işi eksiksiz, saniyesi saniyesine gören bir uşak olabilecek miydi? Gerçi Passepartout, epey fırtınalı, haşarılık dolu bir gençlik geçirmişti. Şimdi sakin, rahat bir hayat sürmekten başka istediği yoktu. İngilizlerin sakin insanlar olduğunu duyunca buraya çalışmaya gelmişti.
Passepartout her şeyden önce efendisi olarak kabul ettiği ve hizmetinde bulunduğu kimseye karşı saygı duymak isterdi. Saat on bir buçuğu çalmış, Passepartout da Savile Row'daki evde yalnız başına kalmıştı. Hemen evin içini dolaşmaya başladı. Bodrum'dan tavan arasına kadar her yeri gezdi. Temiz ve muntazamdı. Evin içi, işlerin kolayca görülmesine elverişli biçimde düzenlenmişti. Bütün bunlar Passepartout'un pek hoşuna gitti. İkinci katta kendisine ayrılan odayı kolayca buluverdi. Tam istediği gibi bir odaydı. Kendi odasında saatin üzerine asılmış bir kağıt vardı ve üzerinde yapılacak günlük işler yazılıydı. Passepartout bunu alıp iyice okudu. Phileas Fogg'un elbise dolabı da çok düzgün şekilde tertiplenmişti. Her pantolonun ceketin üzerinde bir numara vardı. Bu numaralar aynı zamanda bir girdi çıktı defterine yazılmıştı. Her numaranın hizasında da mevsimine göre bu elbisenin hangi günde giyilecekleri yazılıydı. Ayakkabılar için de aynı usul kullanılmıştı. Evde kitap ve kitaplık yoktu. Bay Fogg böyle şeyleri gereksiz görürdü. Çünkü Reform Kulüp'te zaten iki kütüphane vardı. Passepartout evin her yanını adam akıllı inceledikten sonra ellerini ovuşturdu. "Tam bana göre bir yer doğrusu," diye tekrarladı. "Bay Fogg'la mutlaka iyi anlaşacağım. Evinde oturmaktan hoşlanmıyor. Saati saatine iş görüyor. Makine gibi adam." Saat on ikiyi kırk yedi geçe sofradan kalkıp salona gitti. Sırasıyla bütün gazeteleri okudu. Reform Kulübün bazı üyeleri içeri girdiler. Gelenler, mühendis Andre Stewart, banker John Sullivan ve Samuel Fallentin, bira fabrikatörü Thomas Flanagan ve İngiltere Bankası'nın yönetim kurulu üyelerinden Gauthier Ralph'ti. Bunlar da Phileas Fogg gibi whist oyununun tiryakisiydiler. Hepsi zengin ve itibarlı kişilerdi. Thomas Flanagan sordu. "Ralph, şu hırsızlık meselesinden ne haber?" Andrew Stewart da söze karıştı. "Banka, paranın üstüne bir bardak su içecek galiba." Gauthier Ralph ikisine birden cevap verdi. "Ne münasebet, hırsızı mutlaka yakalayacağız. Belli başlı bütün limanlara dedektifler gönderdim. Bu hırsız kimse onların elinden kurtulamayacaktır." Andrea Stewart. "Peki ama hırsızın ne biçim bir adam olduğu anlaşıldı mı?" diye sordu. Gauthier Ralph ciddi bir edayla cevap verdi. "Her şeyden önce bu adam hırsız değil ki." "Hırsız değil de ne demek? Bu adam bankadan elli beş bin İngiliz sterlini çalmamış mı?"
Gautier Ralph, "Hayır," dedi. Bu arada başka bir ses duyuldu. Morning Chronicle'in yazdığına bakılırsa adam gerçek bir centilmenmiş. Bu cevabı veren Phileas Fogg'tu. Bu sözleri söylerken arkadaşlarına da selam verdi. Onlar da onu selamladılar. Söz konusu olay üç gün önce yirmi dokuz Eylül'de olmuştu. Birisi elli beş bin sterlinlik bir deste parayı İngiltere Bankası başveznedarının önündeki bankodan alıp gitmişti. Bu kadar büyük bir hırsızlığın böyle kolayca yapılabildiğine şaşanlar da olmuştu. Bankanın aynı zamanda müdür yardımcısı olan Guadier Ralph şöyle cevap veriyordu. Başveznedar tam o sırada tahsil ettiği parayı deftere geçiriyormuş. Bu şartlar altında insan her şeye birden dikkat edemez ki. İngilizler bankalarında ne bir bekçi ne de bir demir parmaklık bulundurur. Paralar ortada durur. İngiltere Bankası denen o mükemmel kurum halkın şerefine, namusuna büyük önem verir. Fakat yirmi dokuz Eylül günü işler böyle iyi gitmemişti. Yani para destesi gitmiş ve bir daha geri gelmemişti. Bunun üzerine yok olan para zararhanesine geçirilmişti. En usta dedektifler Liverpool, Glasgow, Havre, Süveyş, Brindisi limanlarına gönderilmişti. Kalan paranın yüzde beşi hırsızı bulan dedektife bağışlanacaktı. Centilmenler arasında paranın bulunup bulunmayacağı hararetli biçimde tartışılıyordu. Andre Stewart, "Bana kalırsa bu işte şans hırsızdan yana. Çünkü çok usta bir şeye benziyor bu adam." Ralph, "Yok canım, hiçbir yere kaçamaz ki." Neden kaçamayacakmış? Nereye kaçabilir? Orasını pek bilemem ama dünya geniştir. Phileas Fogg alçak sesle konuştu. Dünya eskiden genişti, dedikten sonra kesmesi için kağıtları Thomas'a verdi. Oyun sırasında tartışma yine durdu. Fakat çok geçmeden yeniden başladı. Gautier Ralph, ben de Bay Phileas Fogg gibi düşünüyorum. Dünya küçüldü sayılır. Çünkü insan şimdi yüz yıl önceye göre on kez daha az bir süre içinde dünyayı dolaşabiliyor. İşte bu yüzden hırsızlık için de araştırmalar daha çabuk yapılabilecek. Fakat Stewart, Ralph'ın sözlerine bir türlü inanmak istemiyordu. Oyun bittikten sonra yine bu konuyu açtı. Bay Ralph, dünya küçüldü diye çok hoş bir şey söylediniz doğrusu. Demek şimdi üç ayda DünyaTuru yapılabiliyor. Phileas Fogg araya girdi. Ne münasebet. Şimdi DünyaTuru tam seksen günde yapılabiliyor.
John Sullivan da Phileas Fogg'a hak verdi. Andrea Stewart, "Evet, seksen gün ama kötü hava, ters yönden esen rüzgarlar, gemilerin batması, trenlerin yoldan çıkması filan bu hesapta yok," diye bağırdı. Phileas Fogg oyuna devam ederken cevap verdi. "Her şey dahil, merak etmeyin." Tartışma hararetlenmişti. Oyun sırasında da konuşmaya başlamışlardı. Phileas Fogg elindeki kızları açtığı sırada cevap verdi. "Hepsi dahil dedim ya." Andrea Stewart, "Bay Fogg, iş lafta kaldığı sürece belki hakkınız vardır. Ama yolculuğu yapmaya kalkışınca... Yolculuğu yapmaya kalkışınca da seksen günde bu dünya turunu bitiririm Bay Stewart. Bitirin de görelim. Bu sizin elinizde. İsterseniz birlikte yola çıkalım. Tanrı korusun. Ama ben dört bin İngiliz sterlinine bahse girerim ki kimse bu süre içinde böyle bir dünya turunu yapma imkanı bulamaz. Bay Fogg cevap verdi. Aksine, ben bunun pekala mümkün olduğunu söylüyorum. Mümkünse yapın. seksen günde dünya turu mu? Evet. Yaparım elbette. Ne zaman? Hemen şimdi. Haberiniz olsun. Masraflar size ait. Delilik olur bu, diye bağırdı Bay Stewart. Biz oyunumuza devam edelim. Öyleyse yeniden kağıt verin. Andrea Stewart, kağıtları titrek bir elle alacağı sırada birden masanın üzerine bıraktı. Pekala Bay Fogg, dört bin İngiliz sterlinine bahse giriyorum öyleyse. Falentine, Stewart sakin ol biraz, yaptığın ciddi bir iş değil, dedi. Ben bahse giriyorum dedim mi her zaman ciddidir, dedi. Bay Fogg, öyle olsun, dedi. Sonra da kulüp arkadaşlarına dönerek ilave etti. Baring Brothers Bankası'nda yirmi bin sterlin param var. Ben bunları ortaya koyuyorum. Sullivan bağırdı. yirmi bin İngiliz sterlini mi? İyi ama beklenmedik bir gecikme yüzünden bu parayı yitirebilirsiniz. Bay Fogg başını eğerek, dünyada beklenmedik bir şey yoktur, diye cevap verdi. Evet ama Bay Fogg, bu seksen günlük süre bu iş için gereken zamanın asgarisi olarak hesaplandı. Varsın olsun. O da iyi kullanıldı mı yeter de artar bile.
seksen günü geçirmemek için saniyesi saniyesine trenden inip vapura binmek, vapurdan inip tekrar trene binmek gerekecek. Ben de saniyesi saniyesine yapacağım. Şaka ediyorsunuz. Bahis bildiğimiz gibi ciddi bir iştir. Böyle bir şey söz konusu oldu mu da iyi bir İngiliz kesinlikle şaka etmez. seksen günde, hatta daha da kısa bir zamanda bu geziyi yapacağım. seksen gün, bin dokuz yüz yirmi saat ya da yüz on beş bin iki yüz dakika eder. Kim isterse yirmi bin İngiliz sterlinine bahse girişmeye hazırım. Kabul ediyor musunuz? Stuart, Fallentin, Sullivan, Flanagan ve Ralph aralarında konuştuktan sonra kabul ediyoruz dediler. Bay Fogg, peki Dover'e tren saat sekizi kırk beş geçe kalkıyor, ona bineceğim. Stuart, bu akşam mı? Diye sordu. PhileasFogg, tabii bu akşam, diye cevap verdi. Sonra da bir cep takvimi çıkarıp bakarak ilave etti. Bugün iki Ekim çarşamba değil mi? Bu hesaba göre yirmi bir Aralık Cumartesi günü saat sekiz kırk beşte buraya, Reform Kulübün bu salonuna dönmüş olacağım. Dönmezsem, Baring Brothers Bankası'ndaki hesabımda bulunan yirmi bin İngiliz sterlini fiilen ve hukuken size ait olacak beyler. İşi sağlama bağlamak için size yirmi bin İngiliz sterlinlik bir çek veriyorum, buyurun. Hemen zabıt tutuldu. İlgili altı kişi imzaladılar. O sırada saat yediyi çaldı. Bay Fogg'a, İsterseniz oyunu bırakalım da yol hazırlığı yapın, dediler. O yine kılı kıpırdamadan, ben daima hazırım, dedi. Sonra kağıtları açarak ilave etti. Karo ile açtım. Oyun sırası sizde Bay Stuart. PhileasFogg, oyunda yirmi bin İngiliz sterlini kazandıktan sonra saat yediyi yirmi beş geçe arkadaşlarından izin isteyip Reform Kulüp'ten ayrıldı. Uşak Bay Fogg'un böyle programa aldırmaksızın bu beklenmedik saatte çıka geldiğini görünce epey şaşırdı. Çünkü elindeki programa göre efendisinin ancak gece yarısı dönmesi gerekiyordu. PhileasFogg odasına çıktı, sonra uşağını çağırdı. Passepartout. Uşak cevap vermedi. Efendisi onu çağırıyor olamazdı. Çünkü çağırma saati henüz gelmemişti. Bay Fogg sesini fazla yükseltmeden tekrar etti. Passepartout! Bunun üzerine Passepartout odaya girdi. Bay Fogg, "İkidir seni çağırıyorum, işitmedin mi?" diye sordu. Passepartout saatini çıkarıp eline almıştı. Henüz gece yarısı olmadı ki efendim. PhileasFogg, "Biliyorum," dedi.
Bu yüzden de sana çıkışmıyorum. On dakikaya kadar Dover'e, oradan da Calais'e gideceğiz. Fransızın yuvarlak yüzü buruştu. Yanlış işitmişti muhakkak. Geziye mi çıkıyorsunuz? Diye sordu. PhileasFogg, evet, DünyaTuru yapacağım. DünyaTuru mu? Diye mırıldandı uşak. Evet, hem de seksen günde. Onun için yitirecek bir dakikamız bile yok. İyi ama bavulları ne zaman hazırlayacağız? Diye sordu Passepartout. Bavul filan götürmeyeceğiz. Ufak bir çanta yeter. İçine iki tane yün fanila, üç çift çorap koyarız. Sen de çantanı aynı şekilde hazırla. Diğerlerini yoldan satın alırız. Pardösümle seyahat battaniyemi de getir. Ayaklarım sağlam olsun. Zaten ya hiç yol yürümeyeceğiz ya da pek az. Hadi bakalım. Passepartout, Bay Fogg'un odasından çıkıp kendi odasına gitti. Bir sandalyenin üzerine yığıldı. Oh, işimiz iş, diye mırıldandı. Ben de buraya rahat etmek için girmiştim sözde. Yol hazırlıklarını hemen yaptı. Seksen günde DünyaTuru şaşılacak bir şeydi. Saat sekizde Passepartout kendisiyle efendisinin giyeceği eşyayı küçük bir çantaya yerleştirmişti. Kapıyı iyice kapattıktan sonra Bay Fogg'un yanına gitti. Bay Fogg da hazırlanmıştı. Koltuğunun altında Bradshaw yolculuk kılavuzu vardı. Çantayı uşağın elinden alıp açtı. İçine her ülkede geçen İngiliz kağıt paralarından koskoca bir tomarı yerleştirdi. Sonra, "Bir şey unutmadın ya?" diye sordu. "Hayır efendim." "Pardösümle battaniyem nerede?" "Burada efendim." "Peki, al şu çantayı bakayım. Dikkat et, içinde yirmi bin İngiliz sterlini var," dedi. Sonra efendiyle uşak aşağıya indiler ve sokak kapısını iyice kilitlediler. Phileas Fogg'la uşağı bir arabaya bindiler. Araba da çabucak Charing Cross istasyonunun yolunu tuttu. Saat sekizi yirmi geçe araba, istasyonun demir parmaklığı önünde durdu. PhileasFogg, Passepartout'a, "Paris'e iki tane birinci mevki bilet al," dedi. Saat sekizi kırk geçe Phileas Fogg'la uşağı aynı kompartımana yerleştiler. Saat sekizi kırk beş geçe bir düdük öttü, tren ilerlemeye başladı. Gece zifiri karanlıktı. Tren daha Sydenham'ı geçmemişti ki Passepartout ümitsizlik dolu bir çığlık kopardı.
Bay Fogg, "Ne var? Ne oluyorsun?" diye sordu. Şey, acele çıktık ya. Heyecandan. Unutmuşum. Neyi unutmuşsun? Odamdaki hava gazı lambasını yanık unutmuşum. Bay Fogg soğuk soğuk cevap verdi. Öyleyse oğlum, hava gazı faturasını dönüşte sen ödersin. seksen günde DünyaTuru Reform Kulübü üyeleri arasında büyük bir heyecan uyandırdı. Bu heyecan, muhabirler ve gazeteler yoluyla tüm Londra'ya yayıldı. Gazetelerde büyük tartışmalar çıkıyor, bunun delilik olduğu yazılıyordu. Phileas Fogg'un tarafını tutanlar yavaş yavaş vazgeçiyorlardı. Yolculuğun yedinci günü Londra Polis Müdürü şöyle bir telgraf aldı. Polis Müdürü Rowan'a. Şu anda Süveyş'teyim. Bankayı soyan Phileas Fogg'u izliyorum. Tutuklama emrini Bombay'a gönderin. Dedektif Fix. Bu telgraf ani bir etki yaptı. Fogg'un kulüpteki resmi, hırsızın temsili resmine aynen uyuyordu. Herkes, Phileas Fogg'un İngiliz polislerinden kurtulmak için bu yolu seçtiğini düşünüyordu. Süveyş'le Aden arası tam tamına bin üç yüz on mildir. Mongalya'nın kazanları iyice ateşlendiği için gemi, Aden'e yüz otuz sekiz saatlik bir zamanda varacaktır. Kızıldeniz'in saati saatine uymaz. Çoğu zaman fırtınalıdır. İşte Mongalya bu rüzgarda dehşetli sallanıyordu. Phileas Fogg bunlara hiç aldırmıyor, yeni edindiği kağıt meraklısı arkadaşlarıyla oyun oynuyordu. Passepartout kamarasında gününü gün ediyordu. Sonra nedense Bombay'da bu serüvenin sona ereceğini düşünüyordu. Süveyş'ten kalkışlarının ertesi günü, yani yirmi dokuz Ekim'de gemi, Mısır'a uğradığı sırada güldüğü kibar kişiye yine rastlayınca bayağı sevindi. Adamın yanına yaklaşıp sevimli sevimli gülümseyerek, "Süveyş'teyken bana siz kılavuzluk etmiştiniz değil mi efendim?" diye sordu. Polis hafiyesi. "Ha evet," dedi. "Ben de seni hatırladım. Sen de o acayip İngiliz'in uşağıydın değil mi?" "Evet, ta kendisi Bay. Bay Fix. Evet Bay Fix. Vapurda sizinle karşılaştığımda çok sevindim. Yolculuk ne tarafa? Ben de sizin gibi Bombay'a gidiyorum. Aman ne iyi. Daha önce buralara gelmiş miydiniz? Çok. Ben bu şirketin acentesiyim. Peki, Bay Fogg nasıl? İyi mi bari?
Çok iyi Bay Fix. Ben de iyiyim. Kıtlıktan çıkmış gibi yemek yiyorum. Deniz havası yaradı galiba. Bu gezi Bombay'da sona ereceğe benziyor. Evet ama efendini hiç güvertede göremiyorum. Güverteye hiç çıkmaz ki. Meraklı değildir de. Biliyor musun Passepartout? Bu sözde seksen günlük dünya turunun altında gizli bir şey var gibi geliyor bana. Mesela diplomatik bir görev filan gibi. Bay Fix, doğrusunu isterseniz benim de bir şey bildiğim yok. Sonra aldırdığım da yok buna. O karşılaşmadan sonra Passepartout ile Fix sık sık buluşup konuştular. Fix sırası gelince bu ahbaplıktan yararlanabilirdi. Mongalya, Aden'e on beş Ekim sabahı gelecek yerde on dört Ekim sabahı gelmişti. on beş saatlik bir kazancı vardı. Bay Fogg'la uşağı karaya çıktılar. İngiliz centilmen pasaportunu vize ettirdi. Fix sezdirmeden peşlerine takılmıştı. Vize işi bitince yarım kalan oyunun başına döndü. Hint denizinde hava elverişliydi. Gemi yirmi Ekim günü saat dört buçukta Bombay rıhtımına yanaştı. Geminin Bombay'a yirmi bir Ekim'de varması gerekiyordu. Oysa yirmi Ekim'de gelmişti. İki gün daha kârhanesine kaydetti. Kalküta treni tam sekizde hareket edecekti. Onun için Bay Fogg arkadaşlarına hoşça kal dedikten sonra vapurdan indi. Pasaport dairesine doğru ilerledi. Pasaport dairesinden çıktıktan sonra doğru gara gitti. Akşam yemeğini yedi. Bay Fogg'dan biraz sonra Dedektif Fix de Mongalya gemisinden karaya çıkmış, doğru Bombay Polis Müdürü'nün yanına koşmuştu. Kimliğini gösterip hırsızlık yaptığından kuşkulanılan adamla ilgili durumu izah etti. Sonra da sordu. Londra'dan bir tutuklama emri geldi mi acaba? Hayır, gelmedi. Fix buna fena halde bozuldu. Bu sefer müdürden Fogg'u tutuklamak için emir koparmak istediyse de bu isteği reddedildi. Bu kraliyet polisinin işi. Tutuklama emrini ancak orası verebilir, dedi. Fix, tutuklama emrini beklemekten başka yol olmadığını anlayarak ısrar etmedi. Fakat hırsız sandığı Phileas Fogg'u Bombay'da kaldığı sürece gözden kaybetmemeye karar verdi. Phileas Fogg'un şehirde kalacağından kuşkulanmıyordu. Zaten Passepartout da bu fikirdeydi. Bu yüzden Fix de kendisine bol zaman kalacağını sanıyordu. O gün yerliler bir çeşit bayram kutlamaktaydılar. Passepartout'un bütün bu garip törenleri merakla izlediğini söylemeye gerek yok. Bu sırada Passepartout hem kendisine hem de efendisine zararlı olacak bir harekette bulundu.